A S E S ve Almanya Kırım Tatar Birliği, yüzlerce davetlinin katıldığı görkemli bir açılışla Türk dünyasını bir getirdi. İstiklal Marşı ile başlayan programda şehitleri için saygı duruşu ve dualar edildi.
Konsolosumuz. Hoş geldiniz. Essen Başkonsolosu Eğitim Ateşesi Sabri Yolcu Bey. Sabri Bey bizi daima yalnız bırakmıyor. Onun için çok teşekkür ederim.
Kırım Tatarlar Birliği ve ASES'in ortaklaşa düzenlediği kongreye, e, kongremizin açılış törenine katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Daha fazla bir tanışma fırsatı bulamadım ama e, biraz araştırdım. Gerçekten çalışmaları çok fazla benimsiyorum. Almanya'da doğmuş büyümüş bir milletvekiliyim ben. Alman milletvekiliyim. E, ve her zaman şunu savunuyorum. Biz Türkiye'ye ana vatan diyoruz. Almanya'da da Vaterland olduğu için hem ana vatanımız hem baba vatanımız var. Aynı değerli hocamın dediği gibi hem ana vatanımıza kendimizi evimize gibi hissediyoruz hem baba vatanımızda. Dolayısıyla biz burada artık altmış beş sene sonra misafir değiliz. Biz bu sofranın ev sahibi ve bu bilincin sahibi olmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu ırkçılığa karşı birlikte durmamız gerekiyor. Başka bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi tarih ve bilimsel konusunda akademisyen olamadı. Şimdi siyasetçiyim ve benim için benim çok fazla benimsediğim bir olay. Ne kadar da Almanyalı, Alman siyasetçi olsam, e, tabii sonuç itibariyle anneannemiz Türkiye'den geliyor, Türk. Ve e, burada bu bayrakları bir arada görebilmek beni tabii gururlandırıyor. Ve biz mecliste, beni tanıyanlar biliyor, mecliste biz Gagavuzlar olsun, e, Doğu Türkistan meselesi olsun, e, aynı zamanda Uygurların meselesi olsun, aynı zamanda Suriye'de yaşayan soykırımlar olsun, biz bunları hiçbir şekilde çekinmeden meclise taşıyoruz. Çünkü bir şekilde burada e, ya hiçbir şeyden korkmayıp da bir şey, laf, lafın arkasında durulması ve bir yerde bir zulüm varsa bu zulüm arkasında durulması lazım gerektiğini düşünüyorum.
Adım Mehmet Akyel, Almanya Kırım Tatar Birliği Başkanıyım. Bugünkü hedefimize dolu dolu ulaştık. Birinci hedefimiz akademik dünyanın Türk kökenli tanışmasıydı. Kazakistan, Türkiye, Almanya, Avrupa'dan Türk akademisyenler geldi. kırka yakın ve gerçekten güzel projeler doğacağına burada şahit olduk. İkinci hedefimiz burada yazarlarımızı tanıtmaktı. Çünkü burada ben şuna inanıyorum. Dilimizi yaşatan yazı. Yazı olmazsa olmaz. Yazarlarımızın da her bir kelimesi, bakın vurguluyorum, her bir kelimesi bizim için önemli. Kültür birliğimizi, Ahıska Türkleri geldi, Kırım Türkleri geldi, Kazak Türkleri geldi, Özbek Türkleri vardı, Türkiye Türkleri. Zaten temsilen bayraklarımızı da astık. Turan Türk Birliği kültür manasında, yani kültür birliği sağlamaktı. Ee, sivil toplum kuruluşları da burada önderlik yaptı. Birçok sivil toplum kuruluşu başkanımız bize destek verdi. Halkımız da sağ olsun. üç yüz civarında e, hafta içi bu kadar gönüllü insanın buluşması hepimiz için gurur verici. Herkese teşekkür ederim.
Ben Doçent Doktor Lokman Zor, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesiyim. Bugün Dortmund'da ASES Bilimsel Araştırmalar ve Organizasyon Merkezi ile Almanya Tatarlar Birlik Başkanlığı'nın ortaklaşa düzenlediği e, Avrupa Uluslararası e, Bilimsel Araştırmalar Kongresi dolayısıyla bulunuyoruz. E, bu kongre e, özellikle Türk dünyasının farklı bölgelerinden akademisyenlerin ve bilim insanlarının, sanatçıların bir araya gelmesi ve bir ortak bilimsel çalışmalar yapması amacıyla düzenlenmiş bir kongre. E, kongreye Kazakistan'dan ve Türkiye'den özellikle çok sayıda e, bilim insanı katıldı. E, kongre yüz yüze ve online olarak gerçekleştiriliyor. E, online yapılan programa e, dünyanın farklı ülkelerinden yoğunluk olarak Türk dünyasından e, bilim insanları katıldılar. Yüz yüze yapılan bu etkinliğe de e, Kazakistan'dan ve Türkiye'den e, katılım söz konusu oldu. E, etkinliğin açılış programı muhteşemdi. E, müthiş bir misafirperverlik, e, müthiş bir emek ve e, herkesi fazlasıyla mutlu eden bir ilgiyle karşılandık. E, emeği geçen herkese, organizasyon gerçekleşmesinde e, emek sarf eden herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, arzumuz bundan sonraki etkinliklerde de burada birlikte olabilmek, aynı havayı teneffüs edebilmek, e, bu e, atmosferi e, Almanya'nın farklı şehirlerinde e, farklı şekilde ortaya koyabilmek. E, İnşallah önümüzdeki yıllarda da e, bu etkinliğin e, katlanarak ve güçlenerek farklı şehirlerde gerçekleştirilmesi için e, biz de elimizden geleni yapacağız. E, arkadaşlarımız adına e, ortak üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yerine getireceğiz.
Merhabalar, adım Ayşe İbragimova. Kırım'ı bugün e, kongresin ilk gününde e, sunmak çok gururluyum. ASES Akademisi'ne çok büyük teşekkürleri bildiriyorum. Ve Almanya'da ilk defa böyle bir gösteri yaptım. Em, Çok güzel bir organizasyon geçti. Herkese çok teşekkür ederim.